Onur Miraç, anneciğim yağmur başlamış baksana. Koyunlar, kuzular çıkmış, tavukları içine so- içeri sokmamız lazım kümese. <gasps> Onur Miraç gel anneciğim. Aa, Niloya Pepe yağmurda kalmış, gel. Çocuklar siz ne yapıyorsunuz burada? Anne tavuklar kaçmış kümesten, yağmurda içeri sokmaya çalışıyorduk. Bakar mısınız her yerimiz kirlendi. Şurada bir yumurta bulunca. <gasps> Ay bir tane kırık yumurta var burada. Kırılmış, çatlamış biri. Bir tane de burada normal yumurta var. Anneciğim baksana yağmurda ne olmuş? Ay Onur Miraç çok gök gürlüyor. Anneciğim koy o yumurtayı.
Aa, burada da var.
Evet çatlamış var bir tane. Gel bunu koyalım. Bu tavukları içeri sokalım. Kuzular hepsi kaçmış.
Bu,
Niloya neden bize haber vermediniz? Anne çok gök gürlüyor. Çok korktuk gök gürleyince. Ay Niloyacığım ya.
ben, arkadaşlar.
Hay Allah. Koy anneciğim onu da çatlamış ama koy. Gel Pepe sen de gel. Anneciğim gel Pepe'yi de koyalım. Pepeciğim sen de buraya. Ay Onur Miraç. Bütün gördün mü anneciğim? Koyunlar da kaçmış. Koyunları da götürmemiz lazım.
Ben,
Hii, ay bak horoz da burada.
ben de yumurta gördüm sanırım.
Tavuklar nerede? Onur Miraç bak koyunlar da orada. Ay çok yağmur yağıyor ama gök gürlüyor. Yumurtaları bulalım.
Sürpriz yumurta görmüş gibiyim oradan abi.
Sürpriz yumurta mı? Sürpriz yumurta ne arıyor ya? Aa burada da tavuk var evet. Onur Miraç. Gerçekten burada bir sürpriz yumurta var. Aa bakar mısınız? Bu tavuklar sürpriz yumurta mı yapıyor acaba? Ay açıldı. Aa burada da mı var anneciğim?
Burada buldum onu ben.
Burada mı buldun?
Evet böyle.
Aa bir tane daha sürpriz yumurta. Onur Miraç ben bu işten hiçbir şey anlamadım ya.
Ben, ben onu ben yiyeceğim onu.
Aa bakın iki tane sürpriz yumurta bulduk. Şu Niloya ile Pepe'yi bırakalım bakalım.
Bir yeşil. Bak.
Bir tane çatlamış yumurta, bir tane de normal yumurta.
Ay, ikisi de en sevdiğim. Bak. Mavi en sevdiğim benim, yeşil en, sev, en sevdiğim.
Evet anneciğim, hadi gidelim diğerlerini alalım. Niloyacığım hadi kızım gel bakalım.
Ben, teke, ben yine tekerleğin üstünde bir yumurta gördüm.
Anneciğim sen de Pepe'yi al. Ay Onur Miraç şurada çok fazla tavuk var. Diğerlerini nerede bulacağız anneciğim ya? Diğer yumurtalarımızı bulamıyoruz. Acaba başka yumurta var mı? Ne dersin anneciğim? Orada çok fazla tavuk var. Ay bakar mısınız bunlar? Ay çok yağmur yağıyor anneciğim. <gasps> Onur Miraç baksana fırtına çıktı. Ay hortum çıktı.
Bak, burada bir yumurta var.
Hemen bunları gör.
Orada da, orada da kural var.
Ah! Ay, evet burada da kral var bakın.
Çok korkunç.
Ay tavukların hepsi kaçmış, onları kümese götürelim. <gasps> Anneciğim bir tane daha yumurta. Ay anne onu da alalım, onu da alalım.
Onu, onu sen mi alacaksın, ben mi alayım?
Tamam Nilo'cum. Al anneciğim sen. Yavaşça koy yine onu da. Buraya koy anneciğim. Ay sürpriz yumurta da var burada. <gasps> Onur Miraç hepsi geldi. Çok yağmur yağdığı için bak ağrına gidiyorlar. Gördün mü?
Ay hadi gel gidelim. Ay diğer yumurtalarımızı arıyoruz. Nerede bulacağız bakalım? Başka yumurta bulabilecek miyiz? Onur. Aa Onur Miraç baksana koyunlar. Ne yapıyor? Emiyorlar annesini ama. Aa burada da bir tavuk gördüm Onur Miraç gel. Ay buradan da bir tavuk geçti. Ay Onur Miraç çok fırtına çıktı. Ağaçlara bakar mısınız? Ay anneciğim burada da bir yumurta buldum. Koş. Anne anne onu da ben almak istiyorum. Tamam Nilo'cığım al sen. Pepe de alsın. Ay hepsi burada. Ay çocuklar siz de çok üşüttünüz. Hasta olacaksınız. Ay bunu da koyalım. Bakın üç tane yumurtamız oldu. İki tane de sürpriz yumurtamız var. Hadi anneciğim ben Nilo'yu aldım. Al Pepe'yi. Şile'ye gidiyoruz. Ay çocuklar bakalım başka nerede? Ah yine bütün tavuklar burada. Bakın. Hepsini ahıra götürdük onların. Gittiler ahıra gittiler hepsi. Koyunlarımız. Şimdi bunları da sokacağız kümesine. Buralarda bir yerlerde daha olmalı anneciğim. Etrafına iyi bak bakalım Onur Miraç. Ay çocuklar siz buralarda bir yerlerde yumurta görüyor musunuz? Anne gördüm gördüm. Direkte gördüm. Nerede Niloya? Direkte bir şey yok. Aa evet. Anneciğim al bakalım onu da.
Onu ben mi alayım sen mi alacaksın Niloya?
Onu da ben alayım. Tamam onu da sen al Niloya'cığım. Onu da sen koy bakalım. Sonra sayarız ne kadar yumurtamız var diye ama Onur Miraç ben bu sürpriz yumurtaları anlamadım. Bu sürpriz yumurtalar nereden çıktı anneciğim ya? Neyse.
Sonra da neyse yumurta toplamaya devam edelim. Ben, ben birazdan nereden çıktığını öğrenebilirim.
Evet birazdan nerede? Aa Onur Miraç bak kuzular tekrardan kaçmış. Arkadaşlar burada o kadar çok yağmur var ki tavukları bir an önce kümese sokmamız lazım. Bunlar kümesten yağmurda çıkmışlar.
Sıfır, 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 sıfır.
Evet şıpır şıpır. Anneciğim dikkat et, soytarı geliyor.
Aa,
Bir şey yapmaz kuzum gel. Ama nereye gitti bu yumurtalar, bulamıyoruz değil mi Onur Miraç?
evet.
Nerede anneciğim? Bir tane daha yumurta arıyoruz biz. Siz gördünüz mü çocuklar? <gasps> Buralarda var mı anneciğim? Burada da yok. Ay Onur Miraç bak. Ahır bomboş.
Nerede yok?
Evet anneciğim gel, koyunlar geliyor. Al koş dur. Korkma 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 gel gel gel. Gel. Geliyorlar bak, etrafımıza takıldılar. Onlar da bizi takip ediyor. Geliyorlar. Onlar da bizimle beraber geliyor. Onur Miraç korktu ve gitti. Aniden çıkınca ama biz hala bir tane yumurtamızı bulamadık çocuklar. Bakın bir tane yumurtamız yok Onur Miraç. Bir tane yumurtamız nerede anneciğim? Gelin bakalım onu da arayalım, bulalım buralarda. Ay burada da tavuklar vardı işte. Nerede ki acaba? Buralarda mı? Ah Onur Miraç. İşte Niloya bir tane daha yumurta burada. Koy bakalım anneciğim onu da.
Benim, benim şimdi kahvaltı saatim.
Çocuklar bakın. Evet. Onur Miraç kahvaltıda bu yumurtaları yiyecek. Bir, iki, üç, dört, beş tane yumurta. Aa, Onur Miraç sürpriz yumurtamızın yarısı yok. Çocuklar bunu biri açmış. Bu bakın bu bütün bu da açılmamış. Ay çok ilginç, neler oldu burada?
Soyta,
Anneciğim neler oldu burada, çok merak ettim ya.
soytalı yumurtamızı yedi.
Hii, soytarı yumurtamızın yarısını yemiş. Bir tane de böyle çatlamış yumurta bulduk. Biz bu işi hiç anlamadık. Neyse arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bak ne yapıyorum arkadaşlar.
Görüşürüz.